Yüzyıllardır ustalıkla icra edilen ve el emeğiyle şekillenen geleneksel kalaycılık mesleği unutulmaya yüz tutuyor. Kalaycılık mesleği geleceğe çırak yetişmemesiyle belirsizliğini koruyor. Kahramanmaraş'ın kalaycılığın az sayıdaki ustalarından biri 54 yaşındaki Bünyamin Özdek, kalaycılığın geçmişte popüler bir meslek olduğunu belirterek günümüzde ise unutulmaya yüz tuttuğunu ifade etti. 40 yıldır mesleği yaptığını söyleyen Özdek, kalaycılık mesleğini sürdürebilecek eleman yetişmediğini dile getirdi.
Kalaycılık mesleğini ortalama ilkokul yıllarında başladım. Yaşım 54. Ortalama bu işe 40 yılın üzerinden belli yapmaktayım. Kalaycılık mesleğine ilkokul yıllarımda, o yıllarda bu meslek çok popülerdi. Ailem Yılmaz ustamız diye bir ustamız vardı. Onun yanına götürdü. O işte başladım. Burada kalaylama işi yapıyoruz. Evlerden gelir, biz de kalaylarız tertemiz, geri sahiplerine iade ederiz. Genelde tencere türü şeyler gelir, tabak türü şeyler gelir. Tas gelir, sehen gelir, sülahi gelir. Vatandaş buradan çok geçtiği için vatandaş eline bir parça iki parça evinden eşya getiriyor. Biz de hemen yapıp yarım saat bir saat içerisinde kendilerine geri iade ediyoruz. Gelecek nesillere bu mesleği yetiştirmeyi isterim. Yalnız eleman gelmiyor. En genç eleman ortalama 35-40 yaşında vatandaş geliyor. Beni çıraklığa almaz mısın diyor. Biz de diyoruz ki ne, bu yaştan sonra sana hiçbir şey öğretemeyiz. Son kuşaklardanız. Ardımız yok çünkü. Biz de artık yavaş yavaş yorulmaya başladık. Biz bilene bırakmayı düşünüyoruz. Kendi etrafımızda ortalama 4-5 tane ustamız var. Bu işi evden geldiği zaman bize özellikle ocak kapları deriz. Tencere türü şeyler, ocakta kullanılan şeyleri önce ocağımızda tavlarız. Herhangi pisliği neyi varsa şey olsun diye, yansın diye. Tuzlu onun içine girer. Tuzlu da şöyle 10-15 dakika bekledikten sonra demir tavuyla da iyi bir yıkanır. O pisliğin hepsi gider. O işlem bittikten sonra kaba yamuklarına bakılır. En sona kalaylama işi yapılır. Temizliği çok önemli. En zor şeyi bizim mesleğimizin bu temizliğidir. Ne kadar bir kabı biz temiz yıkarsak kalayı da o kadar tertemiz alır.